Türkiye'de ilk Covid-19 örnek alma seti Sakarya'da üretilmeye başladı.
Koronavirüs salgını sonrasında salgınla mücadele yöntemlerini geliştirmek için çalışmalar yapan Sakarya Üniversitesi, kendi imkanlarıyla geliştirdiği Covid-19 test kitini tanıttı. Patente alınan ve bir süredir denemeler yapılan test kiti, Sakarya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Savaşan, Sakarya Üniversitesi Tıp Fakültesi dahili Tıp Bilimleri Öğretim Üyeleri Profesör Doktor Oğuz Karabey, Profesör Doktor Mehmet Köroğlu tarafından tanıtıldı.
Sakarya'da çiftçiler ekim alanlarının bir bölümünü ihtiyaç sahipleri için ekti.
Çiftçi Fatih Kamış konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Koronavirüs nedeniyle insanlarımız zor zamanlar geçiriyor. Biz de köylü olarak oturduk. Ne yapabiliriz dedik. Biz bize yeteriz düşüncesiyle bir kampanya başlattık. Belki insanlar işsiz kalır diye geleceğe hazırlık yapmak adına hep birlikte ürün ekme kararı aldık. Bütün köylü burada çalışıyor.
Güncel haberler için bizde kalın. Görüşmek üzere.
Bütün alem kurban benim yurduma.